Sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Açılışı vesilesiyle canlı bağlantıyla birlikte olduğumuz Arnavutköy İstanbul Havalimanı metromuzun şehrimize, bilhassa da hat üzerindeki semtlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Metro projemizin hayata geçirilmesinde emeği olan bakanımızı, ekibini, yüklenici firmaları tebrik ediyorum. Uzunluğu on dört kilometre olan dört istasyonlu bu hat sayesinde Arnavutköy'den havalimanına sekiz dakikada gidilebilecek. Aynı zamanda bu açılışla Arnavutköy'ü Gayrettepe, Kağıthane, İstanbul Havalimanı hattına da bağlıyoruz. Arnavutköy, Gayrettepe arasındaki ulaşımda bu metroyla kırk bir dakikaya düşüyor. Bu projenin Halkalı istikametindeki etabını da inşallah bir yıl içinde hizmete sunmayı hedefliyoruz. Böylece altmış dokuz kilometrelik mesafesiyle Türkiye'nin en uzun raylı sistem ring hattını tamamlayacağız. Bugün hizmete verdiğimiz eserle birlikte sadece havalimanımızın açılmasından bu yana İstanbul'a yüz altmış iki kilometreye yakın raylı sistem kazandırdık. Şehrimizdeki raylı sistem ağının toplam mesafesi ise üç yüz altmış iki kilometreyi buldu. Daha önemlisi bu raylı sistemlerin büyük bölümü Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından yapılmıştır. Mesela son beş yılda İstanbul'da belediye tarafından yapılan metro uzunluğu sadece sekiz kilometredir. Kalan tüm projeler ya daha önceki dönemden kalmadır ya da bakanlığımız tarafından hayata geçirilmiştir. Hatta üzeri toprakla kapatılarak tümden iptal edilen projeler de mevcuttur. Her yeni projeyle inşa kalitesini ve yolculuk konforunu biraz daha ileriye taşıyan İstanbul metroları dünya standartlarının en üst sınıfında yer alıyor. Her biri İstanbul'un ulaşımına hayati birer nefes borusu işlevi gören bu raylı sistem hatları olmasaydı bugün şehrin içine düşeceği durumu milletimizin takdirine bırakıyoruz.
Değerli hemşerilerim, tabii bakanlığın sorumluluk alanı gereği belli projelerde yoğunlaşan katkısı bir şehrin ulaşım sorununu çözmek için tek başına yeterli değildir. Büyükşehir Belediyesi'nin de ulaşımla ilgili kendi sorumluluklarını yerine getirmesi lazım ki bu iki gücün sinerjisiyle sorunlar çözülsün. Bugün İstanbul yollarını gösteren ekranlara baktığınızda günün çoğunda yolların kırmızı olduğunu, yani durma noktasına yakın yoğunlukta bir trafik olduğunu görürsünüz. Yol yapmayı, tünel yapmayı, köprü yapmayı, metro yapmayı, vapur işletmeyi, mevcut ulaşım hatlarını verimli şekilde çalıştırmayı bilmeyen bir belediye yönetiminin yol açtığı bu acı tablo İstanbul'un kaderi değildir. Bırakın yeni projeler geliştirmeyi, sorunsuz, sıkıntısız işleyen bir sistemi devam ettirmeyi bile beceremediler. Bu zihniyet görevde olduğu müddetçe İstanbul'un trafik çilesi daha da artacak. İstanbullu kardeşlerim trafikte daha fazla vakit harcayacak. İstanbul gerçek belediyeciliği ziyadesiyle hak etmektedir. Üstelik bugün İstanbul'da sadece iş bilmez, iş yapmaz, eser ve hizmet fukarası değil, tıpkı bin dokuz yüz seksen dokuzda olduğu gibi kirlenmiş bir yönetim vardır. Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptığı eserler ve hizmetlerle değil, nereye gittiği belli olmayan deste deste para görüntüleriyle anılmaktadır. Sorsanız bu paralarla C H P'ye il binası alındı diyorlar. Ama alındığı söylenen il binasına ödenen rakamla ortadaki paralar arasındaki orantısızlığı kimse izah edemiyor. Bir taraftan üst geçitlerin gövdesine israf değil derken öbür taraftan deste deste dolarlarla neyi nerede harcıyorlar belli değil. Şimdiye kadar yapılan açıklamaların hepsi bir öncekini tekzip etti, yalanladı, şüphe bulutlarını dağıtmak bir yana daha da artırdı.
Hesap uzmanıyım diyerek övünenlerin ise hiçbir yerde sesi soluğu çıkmıyor. İstanbul'u depreme hazırlığıyla, ulaşımıyla, çevresiyle, sosyal belediyeciliğiyle geriletenler siyaseti de kirleterek hem şehre hem ülkeye çok büyük bir kötülük yapmışlardır. Geciken eser ve hizmetlerin telafisi vakit ve kaynak meselesidir. Ama kirlenen siyasetin bedeli gençlerimizin kalbinde ve kafasında oluşturacağı soru işaretleri sebebiyle nesiller boyu sürecektir. Milletimiz benzeri durumlara bin dokuz yüz seksenli, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda şahit oldu. Gençlerimiz belki hatırlamaz ama orta yaş üzeri kuşak iyi bilir. bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul'da, Ankara'da, daha pek çok şehirde C H P'li belediye yönetimlerinin hesabını veremedikleri pis işler yüzünden ülkemizde çok büyük tartışmalar yaşandı. Bu ülkenin tarihine İSKİ skandalı diye bir rezaleti bu C H P yazdırdı. Sonuçta milletimiz bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde bunların hepsini tasfiye etti ve bizi iş başına getirdi. Aradan geçen bunca yıldan sonra adeta bir dejavu yaşıyor. Aynı filmi yeniden izliyor gibiyiz. İsimler farklı ama kafalar aynı. Kepazelikler aynı. Yazık. Bu ülkeye de yazık. Bu şehirlere de yazık. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra şehirlerimiz tüm bu tartışmaların uzağında eser ve hizmet gündemli hayatlarına yeniden dönecek. İstanbul, Sistem İstanbul projesiyle keyfi, kibirli ve kirli zihniyetlerden kurtulup programlı, planlı, projeli, şeffaf, adil bir yönetime kavuşacak. İstanbul depreme hazırlık için yapılacak altı yüz elli bin yeni konuda konuşacak. İstanbul bin kilometreyi bulacak raylı sistem ağırlıklı yeni ulaşım projelerini konuşacak. İstanbul çocuklarından yaşlarına, engellilerinden kadınlarına her bireyini kucaklayan sosyal belediyecilik faaliyetlerini konuşacak. İstanbul tarihi ve kültürel varlıklarının ihyasıyla maziden atiye kurulan köprüyü konuşacak. Velhasıl İstanbul Belediye Başkanı'nın maceralarını, kibirli hırslarını değil, şehrine yaptığı eserleri, hizmetleri, projeleri, yatırımları konuşacak. İstanbullu başı dara düştüğünde nerede olduğu, kiminle ne yaptığı belli olmayan değil, yanı başında derdiyle dertlenen bir yönetimi bulacak. İşte o zaman İstanbul geleceğine tekrar umutla ve güvenle bakabilecek. Bu duygularla açılışını yaptığımız Arnavutköy İstanbul metrosu hattının tekrar şehrimize, güzel İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi İstanbul'a, metro istasyonumuza bağlanıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, bizler hazırız, talimatınızı bekliyoruz.
Dua yok mu? Abdülkadir Bey, önce duamızı da yapalım. Ondan sonra kordela kesimine geçelim. Tamam. Diyanet İşleri Başkanım burada.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme ya muhavvilel hal vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. İlahi ya Rabbi, bu mübarek Ramazan günlerinde evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu ebedi azaptan kurtulma ayı olan bu mübarek Ramazan ayında ellerimizi kaldırdık, sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi makbul eyle ya Rabbi. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, okuduğumuz hatimlerimizi, mukabelelerimizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimiz için yapmış olduğumuz hizmetler var. Şu anda da İstanbul'da bir metro açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Bu metromuzu milletimiz için, İstanbullular için hayırlı eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, devletimiz için, milletimiz için çalışan kullarına yardım eyle ya Rabbi. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere şu anda bu metronun yapılması için emek veren işçisinden mühendisine bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Yapmış oldukları bu işleri amel defterlerinde kendileri için sadakayı cariye eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, ezanımızı, bayrağımızı ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Bu mübarek Ramazan günlerinde birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birliğimize, beraberliğimize göz dikmiş olan dahili ve harici hainlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen buyuruyorsun ki ve mekaru ve mekarallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurarlar ama Allah onların tuzağını bozar. İlahi ya Rabbi, milletimiz için kurulan tuzakları bu tuzak kuranların başlarına makus eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, şimdi kordelayı keserken makaslar kordelayı kesen arkadaşlarımıza bugünün hatırası olarak kendilerinde kalacak. Hazır mıyız?
Hazırız efendim.
Ya Allah! Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Evet, şimdi metro oradan hareket ediyor mu?
Evet efendim, buradan hareket ediyor. Buradan havalimanına, oradan e, Kağıthane Gayrettepe'ye kadar e, yarın sabah itibarıyla tam tur sefere başlamış olacak Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Şimdi orada şöyle bir karar verelim. otuz bir Mart'a kadar burayı bence ücretsiz yapmak isabetli olur diye düşünürüm. Abdülkadir Bey.
Anlaşılmıştır Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı uğurlu olsun, anlaşılmıştır.
Tamam. Hayırlı olsun.
Bu ay bereket ayıdır.
Peki efendim, saygılarımızla.
Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Yalnız metro ile ilgili adımları atın.
Allah razı olsun. Durmak yok, yola devam Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu andaki belediye başkanı bunu da sahiplenir ha.
Biz, biz efendim sadece bu sene otuz dört kilometre açtık. üç aylık bölümde. Murat Kurum kardeşimle de konuştuk.
Ya tamam da o, o buna da sahip çıkar.
İnşallah bir Nisan'dan itibaren
Bunu onun sahiplenmemesi için millete iyi anlatmak lazım.
biz sahip çıkarız efendim.
Murat, sahip çıkın. Malınıza sahip çıkmazsanız bu adamlar sahip çıkar.
Anlaşıldı, anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam. Osman Nuri Bey.
Anlaşıldı efendim. Anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz inşallah efendim.
Tamam.
Sağ olun efendim.
Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun.